Arkadaşlar hepinize benden merhaba. Videonun bugün beşinci gün oluyor. beşinci günün dördüncü arkadaşlar e, bugün e, dört gün dört tane video çektim. Yani üç video çektim diyeyim. Yani üçüncü videomu şu an çekiyorum. Yani çok uykuluyum. Saat gece kaç oldu bilmiyorum. Saat gece iki bir, yani bayağı oldu. iki saat iki olacak. Ben hala uyumadım. Video çekiyorum çok. Ben, ben sizin yani abone olmak için, yani abone olun diye yapıyorum bunu. Vallahi da billahi da ben abone olmak için bunu yapıyorum. Bir de yani e, nasıl desem yani biraz güzel oynadı. Yani güzel, iyi gidiyoruz. İyi gidiyoruz abi, iyi gidiyoruz. İyi gidiyoruz ya, iyi gidiyoruz. Yani bilinen bir kanalımızın isminin olmasını istiyorum. Bye bye, görüşürüz. Ee, abone olmayı unutmayın. Bunun, bunun başlığını koymadım arkadaşlar. Niye anlamıyorum bilmiyorum yani. Başlık koyacağım ya. Daha yeni yaşar yani. Daha canlı yayın işlerini dediğim gibi geçen videoda söyledim. Canlı yayın, man, manlı yayın falan yok. Bunu bilin. Yani bunu siz bilin diye söylüyorum. Canlı yayın yapmıyorum. Ee, yani ama yani bayağı video çekeceğiz. Yani benim e, hedefim yüz yetmiş yedi video. Ee, bu kadar video çekip kaç abone olacağım gerçekten belli değil. Bayağı video çekiyorum, hiç abonesine bakmıyorum. Yani bay bay. Ya, ya bu <laughs> biraz kötü oldu ama olsun. Bir şey olmaz. Ee, bu arada
Burada.
Off Air devam edecek.